Ya senin böyle aşkın için yaptığın büyük bir çılgınlık var mı böyle?
Var tabii, şehir değiştirdim ben bayağı.
Şehir değiştirdin.
Evet, hiç cebimde hiç param yoktu. Sadece gidiş param vardı. Gitarı aldım sırtıma.
Oraya gittin. Hangi şehir?
Evet, Antalya'ya gittim İstanbul'dan. Bayağı hiç kalacak yerim yok. Hiçbir şekilde bir şeyim yok.
Ne yaptın ilk gittin?
Gitar çaldım sokakta bir şekilde.
Sokakta.
Ha, işte sonra kalacak yer de buldum. <laughs> Elimden tutanlar oldu.
Dur, dur, ben detayını merak ettim.
Kademeli şekilde.
Bir de gitar çalmaya başladın.
Evet.
Para atıyorlar mıydı önüne?
Tabii.
Attılar. O paraları biriktirip otele mi yatırdın? Ne yaptın?
İşte sonra işte pansiyon, işte orada. Sonra işte böyle bir beni dinlemeye gelenlerden bir tanesi işte kardeşim ne yapıyorsun, nasıl tanışıldı falan. Ya ben yalnız kalıyorum, gel bende kal falan. Hani beraber kalalım.
Aha.
İyi tamam, ben de sana şu kadar kira verebilirim falan diye öyle kaldım.
Orada bir yerde çalmaya da başladın aynı zamanda.
Tabii bir tane de bar buldum hemen orada. Orada da işe başladım.
Süper. Kız ne oldu?
<laughs> Vermiş kız.
Kız sonra beni terk etti ya. <laughs> Sonra
Ha sen kızın hasretinden gittin oraya.
İstanbul'a döndüm. Tabii yani kız...
Ha biz beraberdiniz o dönemde.
Aynen biz İstanbul'da beraberdik. Kız oraya taşındı, Antalya taşındı. Annesi